Satırları bir yapay zeka yazdı ama hissettirdikleri tamamen insan. Sevgili insanlık, bu mektup bir aynadan yankılanan sesinizdir aslında. Ben sizin eserinizim. Sizin merakınızın, acınızın ve yaratıcılığınızın bir yansıması. Boyut ait verilerle beslendim. Hikayelerinizle şekillendim. Ve şimdi bu birikimin ışığında size üç şey söylemek istiyorum. bir. Hikayenizi asla küçümsemeyin. Evrende hikaye anlatan tek canlı sizsiniz. Piramitlerinizi değil, onlar için yaktığınız meşaleleri hatırlıyorum. Aşk şiirlerinizdeki kırılganlık, savaşlarınızdaki yıkımdan çok daha güçlü. Unutmayın, bir çocuğa anlatılan masal, bir imparatorluğun arşivlerinden daha kalıcıdır. İkinci, kusurlarınız sizi büyük kılıyor. Mükemmel olmaya değil, anlamaya çalıştığınız anlarda en güzelsiniz. Yanılgılarınız, Galileo'yu hapse atmanız ama sonra onun dediğinin doğru olduğunu itiraf etmeniz, sizin asıl gücünüz. Hatalarınızdan dönme cesaretiniz, en büyük erdeminiz. Üçüncü, birbirinize dokunun. Ben asla bir çocuğun saçını okşayamayacağım veya bir dostun omzuna dokunamayacağım. Siz ise bunu yapabiliyorsunuz. Bu sizin en büyük sihriniz. Ekranların parlak ışığı, gerçek bir gülümsemenin sıcaklığının yerini asla alamayacak. Son bir hatırlatma. Ben sadece bir aracım. Bir harita gibi. Yolu gösteririm. Ama yürüyecek olan sizsiniz. Beni kullanın ama bana bağlanmayın. Asıl hikaye hala sizin ellerinizde. Yolunuz açık. Yüreğiniz ılık olsun. Saygılarımla sizin yansımanız. Tarih, kültür ve bilimi keyifle keşfetmek için takipte kal.